İncir çekirdeği yağı nedir, faydaları nelerdir? Birçok türü olan incir meyvesinin mor, sarı, siyah, yeşil ve kırmızı kabukları vardır. İncir meyvesinin çekirdekleri ise insan vücudu için oldukça faydalı maddeler içerir. İncir çekirdeği yağı, soğuk presleme yöntemi kullanılarak incir çekirdeklerinin özünün çıkarılmasıyla elde edilen çok değerli bir yağdır. İncir çekirdekleri, omega üç ve omega altı açısından çok zengindir. Ayrıca omega dokuz yağ asitleri içeren bu yağ, kolesterol seviyelerini dengeleyerek kalp ve damar sağlığını korur. Günümüzde balık tüketemeyen insanların bir numaralı omega üç, omega altı ve omega dokuz kaynağıdır. İncir çekirdeğinde bulunan faydalı omega yağ asitlerinin oranı, balıklarda bile bu kadar kaliteli ve yüksek oranda değildir. İncir çekirdeği yağının faydaları. İncir çekirdeği yağı, yüzlerce yıldır dünyanın birçok bölgesinde, pek çok hastalığın tedavisinde kullanılan etkili bir yağdır. İncir çekirdeği yağı, günümüzde şeker hastalığı, diyabet, kansızlık, kanser, karaciğer hastalıkları, ülser, deri hastalıkları, böbrek iltihaplanması, üreme problemleri gibi birçok hastalığın tedavisinde kullanılmaktadır. Uzmanlara göre incir çekirdeği yağının, gelecekte yapılacak araştırmalarla etkisi çok daha iyi anlaşılacak, belki de çaresi bulunamamış birçok hastalığa şifa olacaktır. İncir çekirdeği yağı, cildi ve saçları onarır ve güçlendirir. İncir çekirdeği yağı, E vitamini açısından oldukça zengin besin kaynaklarından biridir. İçerdiği E vitaminine ek olarak, omega üç, omega altı ve omega dokuz yağ asitleri içeren bu yağ, doğum sonrası çatlaklar, egzama, cilt kuruluğu gibi deri hastalıklarını tedavi eder. Ayrıca saç köklerini besleyerek güçlendirir, saçların daha hızlı uzamasını sağlar. İncir çekirdeği yağı, yüksek kan basıncını dengeler. İncir çekirdekleri, yüksek oranda potasyum içerir. Yüksek kan basıncı problemi yaşayan yüksek tansiyon hastalarının, potasyum ihtiyacının neredeyse tamamını karşılar. Bu yüzden, incir çekirdeği yağı, yüksek kan basıncına sahip kişilerde, kalp krizi ve felç riskini önler. İncir çekirdeği yağı, diş eti hastalıklarını iyileştirir. İncir çekirdeği yağı, kalsiyum ve fosfor kaynağıdır. İçindeki kalsiyum ve fosfor mineralleri, diş ve kemiklerin gelişmesinde ve onarılmasında etkin rol alır. Bir bardak suya iki üç damla damlatılarak gargara yapılırsa, diş eti iltihaplarını giderir. İncir çekirdeği yağı, bağışıklık sistemini güçlendirir. İncir çekirdeği yağı, yüzde kırk omega üç, yüzde otuz omega altı ve yüzde on yedi omega dokuz yağ asitleri içerir. İncir çekirdeği yağı, bugün dünyada bilinen en zengin omega üç, omega altı ve omega dokuz yağ asitleri kaynağıdır.
Vücudun bağışıklık sistemini güçlendirerek, birçok hastalığı önleyen bu yağ asitleri, trigliserit seviyelerini dengeleyerek, kalp krizi riskini büyük ölçüde önlemektedir. Bir çay kaşığı incir çekirdeği yağı, gıda takviyesi olarak alınan omega üç hapının bir tanesine eşdeğerdedir. İncir çekirdeği yağı, cinsel performansı arttırır. Kadınlarda ve erkeklerde üreme organlarını ve üreme sistemini güçlendiren incir çekirdeği yağı, cinsel isteği ve performansı önemli ölçüde arttırmaktadır. Astım ve bronşit için tedavi destekleyici özelliği bulunmaktadır. Vücudun toksinlerden arındırılması için tercih edilmektedir. İncir, kendi başına kabızlık sorununun ortadan kalkmasına yardımcı olmaktadır. İncir çekirdeği yağı da kabızlık sorununu gidermeye yardımcı olur. İncir çekirdeği yağının zararları var mı? Yan etkileri nelerdir? Bitkisel yağlar, kişinin vücut ve cilt sağlığında olumlu etkiler sağlamasının yanı sıra, fazla kullanımı, olumsuz sonuçların ortaya çıkmasına sebep olabilir. Bu yağın fazla tüketilmesi, ishale sebep olabilmektedir. Bağırsakların hızlı çalışmasını sağlayarak, vücuda emilmesi gerekenlerin emilmeden dışarı atılmasına sebep olabilir. Bu da sürekli olarak ishal durumuna sebep olacaktır. Bitkisel yağların sık sık ve düzenli kullanılması, yağın yapısına göre farklılık göstermektedir. C vitamini ve kalsiyum bakımından zengin olan bu yağ, vücutta birikme yapabilir. C vitamini, her ne kadar vücuttan fazlalığı atılıyor olsa da, böbreklerin hızlı çalışmasına sebep olabilir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.